Abi zindana girdiniz. Karşınızda savaşçı var olarak düşüneceğim. Karakterinizi böyle takabildiğiniz yerler var. Şu an takamıyorum savaşçı olmadığı için. Boss'un yakınıma gelmesi gerekiyor. Bak geldi. Mesela bak buraya takılıyor. Anladınız mı? Savaşçı size yaklaştığı zaman buraya taktıracaksın. Böyle ilerleyip ilerleyip. O arada savaşçı tabi başka yerde kalıyor. Şu an bu uzaktan skill atabilen bir hayvan olduğu için. Mesela bak buradan vuruyor. Savaşçı yanınıza gelene kadar vuracaksınız skilllerinizi. Sonra kaçacaksınız. Sonra buraya taktıracaksınız. Buraya da takılıyor şu an. Her ne kadar. Bak mesela. Sonra yine bu tarafa. En son şu tarafa. Sonra bir kere de buraya takılır. Oradan sonra tekrar başa dönebilirsiniz. Burada süreyi iyi kontrol etmeniz lazım. Bir de en önemli şeylerden biri. Şu an şundan çıkalım. Şu çok önemli beyler. Karakterinizi ilk başta hemen altına getirin. Boss çıktı. Direkt skill'lerimin dördünü de bak attı. Kaç saniye geçmiş? Mesela altı yedi saniyede ben on canını almışım. Sallıyorum. Orada benden aldığı canı da bakıyorum. Kaç vuruyor en yüksek. Ona göre canımı toplamak için sağa sola kaçacaksınız. Ve sallıyorum işte yedi saniyede on x canını aldıysam ben bunun. Sallıyorum yüz x canı yetmiş saniye. Tabii o kadar uzun sürmüyor. O ayrı bir olay da. Hani kritik demeçler var falan. Ortalama beş saniyede on x canını alıyorum ben bunun. Ona göre hesaplayıp ona göre salacaksınız boss'un altına. Ve bu tarz büyücü, okçu, efendime söyleyeyim böyle silah atan karakter varsa ondan nasıl kaçacağınızı şimdi göstereceğim bak. Mesela bunu vurdu bana. Bak şimdi. Ulti açtı. Hemen kaçıyorum. Hemen tekrar salıyorum. Kaçtım. Tekrar saldım. Kaçtım, bir daha saldım. Bunu bu şekilde yaparak canınızı koruyun. Süreyi de iyi takip edin. Bu şekilde geçersiniz katları. Karakterinizin yettiği kadar. Bir yerden sonra saldırınız yetmeyebilir tabi. Yeter herhalde bu kadar video.